Gel beraber sana bir boyama yapalım. En güzel boyama yapalım.
Deprem bölgesinde çok sayıda vakıf ve derneğin de aralarında olduğu sivil toplum kuruluşları yaraların sarılması için çalışmalarını sürdürüyor.
Çocuğa götüreceğim kitabı. Ağladı durmadan.
Depremin ardından acil kriz masası kurup afet bölgesine ulaştırmak üzere temel ihtiyaç ürünleri için çağrıda bulunan LÖSEV, depremden etkilenen tüm illere iyilik tırlarıyla yardım götürdü. Deprem bölgesinden tahliye edilen 250'yi aşkın depremzede kanser hastası ve ailesine çeşitli illerde konaklama hizmeti veren vakıf, Ankara'daki Lösemili Çocuklar Köyü'nde 50 depremzede aileye kapılarını açtı.
Hangisini boyayalım?
LÖSANTE Hastanesi de 100'e yakın depremzede ücretsiz sağlık hizmeti verdi. Depremden etkilenen illerde çadır kent ve konteyner kent kuran LÖSEV, hayırseverlerin gönderdiği yardım malzemelerinin de yer aldığı İyilikler Çarşısı'nda ise afetzedelerin ihtiyaçlarını karşılıyor. LÖSEV yöneticisi Elif Koca, deprem felaketinin ardından bir haftada 10 tır malzemeyle deprem bölgesine gittiklerini söyledi.
LÖSEV olarak yaşamış olduğumuz deprem felaketiyle birlikte 3 koldan destek projemizle beraber bir haftada 10 tır malzeme ile deprem bölgelerine gittik. Bunun yanı sıra lösemi, kanser depremzedelerimize barınma desteği veriyoruz. Buna da ek olarak LÖSANTE Hastanemizde ücretsiz olarak hastalarımızı tedavi ediyoruz. Kahramanmaraş ilimizdeki Sevgi ve Umut Evimizde bugün İyilikler Çarşımızı gerçekleştiriyoruz. Depremzede ailelerimize moral motivasyon olması için çocuklarımıza bir oyun alanı oluşturduk. Bunun yanı sıra depremzede kayıtlı kanser ve lösemi hastalarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına hem bir hijyen kolisi hazırlayarak gıda malzemelerini temin ettik. Bugün gerçekleştirmiş olduğumuz Kahramanmaraş ilindeki İyilikler Çarşımızda gelen bağışlarımızın tasnifleri gerçekleştirerek ailelerimizin diledikleri ve ihtiyaçları olan ürünlerin alınması sağlanmış durumda.
Gel beraber sana.